Selamun aleyküm arkadaşlar. Fatmanur'un Mutfak Lezzetleri kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizler için tarifim bisküvili yaş pasta. Bunun için malzemelerimiz bir adet kakaolu, bir adet sade petibör bisküvimizi kullanıyoruz. iki paket puding, birisi çikolatalı, diğeri kakaolu olmak üzere. iki paket süt, iki paket krem şanti kakaolu ve sade olmak üzere. bir paket bitter çikolata tablet şeklinde. Süslemek için pasta süslerimizi kullanacağız ve tarifimi yapmaya başlıyorum. Pudinglerimizin dışında yazan ölçü miktarında pudingimizi hazırlıyoruz arkadaşlar. Ve şimdi pudinglerimi ilave ediyorum. İki farklı pudingi karıştırıyorum ki çok daha lezzetli bir puding elde edeyim. Bunun için arkadaşlar bir kakaolu puding bir de çikolatalı pudingimi birbirine karıştırıyorum. Ocağımın altını açıp güzelce pişiriyorum. Çırpma teli kullanın, çok rahat edersiniz. Topaklanmaların da önüne geçmiş olursunuz. Pudingimiz pişene kadar karıştırmayı bırakmıyorum. Altını tutturmamamız gerekli. Yavaş yavaş pudingim koyulaşmaya başlıyor. Bu aşamada arkadaşlar içerisine bir yemek kaşığı kadar tereyağımı ilave ediyorum. Bu pudingimizin daha parlak olmasını, pastamızın dışında daha parlak bir görünüm oluşturmasını sağlayacak bir işlem. Ve de arkadaşlar bir paket kadar bitter çikolatamı içerisine kırıklıyorum. Onu da içerisinde eritiyorum. Ve çırpma aşamasına devam ediyorum. Koyu kıvamlı bir puding olması lazım. İyice pişiriyoruz. Pudingim göz göz oluncaya kadar, güzelce katılaşana kadar pudingimi pişirdim. Pudingi hazırlarken arkadaşlar toplamda altı su bardağı sütse beş su bardağı koyun ki katı bir kıvam elde edin. Özellikle buna dikkat edin. Ve pudingimin altını kapatıyorum. Ve arkadaşlar bisküvilerimi dizme aşamasına geçiyorum. Bu arada pudinginizi arada karıştırın ki pudinginiz topaklanma yapmasın, kabuk bağlamasın. Ve görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar bisküvilerimi buradaki sıcak pudingimin içerisine batırıp tepsimin içerisine sıra sıra diziyorum. iki beyaz, iki tane kakaolu olacak şekilde.
Görmüş olduğunuz gibi dizme işlemim bitti. Son kez maşam ve spatulamla hizalama işlemime geçiyorum. Ve bu kenarlara taşan çikolatalarımı pastamın üzerine üzerine kaldırıyorum. Bu pastamız arkadaşlar çok pratik, anlık. Canınız tatlı ihtiyacı çektiği zaman tatlı krizlerinizi engelleyecek çok pratik bir pasta olacak. Şöyle spatulamla görüyorsunuz kenarları havaya kaldırıyorum taşanlarını. Çikolata sosumdan kaşığım yardımıyla gezdiriyorum. Pastamı güzelce buzdolabında dinlendiriyorum ve iki saat kadar donduruyorum. Görmüş olduğunuz gibi tarifimizin son şekli arkadaşlar. Tarifimi beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Başka tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.